Doğdun Hakan Bey. İyi ki doğdun Hakan.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Alkış çocuklar.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Alkış. İyi ki doğdun Hakan.
Hakan Badem, on iki Şubat Belediyesi Muhtarlık İşleri Müdürlüğü'nde görevliyim.
Evet Hakan abi, yeni yaşın hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim.
Ee, Rabbim uzun ömürler versin. Ee, çok güzel bir sürpriz yapıldı sana. Görev başında e, güzel bir hatıra bıraktı. Ailen, sevdiklerin, neler söylemek istersin?
Çok duygulandım. Ee, yani şu anda söyleyecek hiçbir kelime bulamıyorum. Anlatılmaz bir duygu. Çok duygulandım. Bir hastanın yolunu açıyordum. Açtık apar topar çıktık geldik. Böyle bir sürprizi e, hissediyordum ama yani bu mutlu günümüzde başkanımıza, başkan yardımcılarımıza ve diğer e, müdürlerimize, iş arkadaşlarımıza sonsuz teşekkür ediyorum. Yani çok duygulandım.
E, dört gündür babanız yoğun bir şekilde çalışıyor. Onu özlediğinizde dile getirerek doğum gününü kutladığınızı böyle birkaç kelimeyle anlatır mısın?
Bugün benim babamın doğum günü, en mutlu günü yani yanında olmamız haliyle. İş arkadaşlar da var babamın burada. Ahmet müdürü filan. Yani çok evet sürpriz yaptık beraber iş arkadaşlarıyla. Çok güzel oldu.